Selamun aleyküm. Değerli kardeşim, ismin neydi?
Yunus Emre Alemdar.
Kaç yıldır bu cenaze işleriyle uğraşıyorsun?
iki.
Nereliyiz Yunus Emre kardeş?
Ünyeliyiz.
Aslen neresinden?
Yaz Konağı. Ma.
Kaç yaşındayız? Kaç doğumluyuz?
yetmiş yedi doğumluyum.
Buraya cenaze işlerine vesile kim oldu?
Allah.
Allah diyorsunuz. Daha önce ne iş yapıyordunuz?
Daha önce turizm sektöründeydim. Yine şoförlük yapıyordum.
Bir ara rehabilitasyon işlerinde de gördüm sizleri şoförlük yaparken.
Evet. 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 Ee, Allahü Teala bizi hep böyle imanlı işlere nasip etti. Çok şükür Allah'a. Şimdi de cenaze işleriyle uğraşıyoruz.
Nasıl, zor oluyor mu? Duygusal oluyor mu?
Çok duygusal. Her gün duygusal.
Yaşıyorum diyorsun yani.
Yaşıyoruz. Evet. Genelde
Bazen şaka geçiyorsun ama gerçekten her şeyin bir ciddiyeti var, değil mi?
evet. Yani bu konumda tabii insanlara yardımcı olmak çok güzel oluyor. İnsanlara yardımcı olmak hoşuma gidiyor. Bu işi de Allah herkese nasip etmez.
Değil mi? Evet.
Çünkü insanlar korkuyor. Ben diyor bana milyarlarca, yüz milyar versin ben bu işi yapamam diyorlar.
Diyorsun.
Tabii işimiz zor ama bir şekilde maneviyat yönünden çok iyi. Çok iyi. Allah herkese nasip etmiyor bu işi. Her ne olursa olsun sırtınızı Allah'a dayayın. Ee, kesinlikle derdinizi sadece Allah'a anlatın. Ee, ve ölümü sıkça hatırlayın. Size tavsiyem bu ve başınızı secdeden hiç almayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur bir hadis-i şerifinde. Eğer benim gördüğümü siz görseydiniz diyor, başınızı secdeden almazdınız ve her gün ağlarsınız diyor.
Hmm.
Peygamber Efendimizin bu hadis-i şerifini hatırlayalım. Mümkün olduğu müddetçe Allah'a yönelelim. Ee, başımızı secdeden hiç ayırmayalım. Geceleri özellikle teheccüde kalkalım, namazlarımızı kılalım. Allah'a yönelmezseniz gittiğiniz hiçbir yol, yol değildir, boş yoldur. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Diyorsun. Teşekkür ettik.
Rica ederim.
Bu da sizlerden hatıra kalsın.
Allah'a emanet olun. Eyvallah hocam. Çok sağ olun.
Abim, hayırlı işler diyeceğim ama üzülerek söylüyorum. Allah kazalardan belalardan korusun. Görüşmek üzere. Hayırdır inşallah.
Efendim bugün e, Mevlüt Baş abimizin inşallah defin işlemini gerçekleştirmek için burada geldik, getirdik. Şu anda defin işlemi oluyor.
Diyorsun yani. Allah rahmet eylesin diyelim.
Allah mekanı cennet eylesin. Güzel bir abimizdi.
Bu da sizden hatıra kalsın. Mübarek.
Allah razı olsun.
Alıyorsun, getiriyorsun, hizmetini yapıyorsun.
Evet. Evet. Allah razı olsun. Hünkâr ve Nekir melekleri yardımcısıyız inşallah.
İnşallah.